Günaydın arkadaşlar. Herkese yirmi beş Kasım Pazartesi sabahı saat yedi elli yedi arkadaşlar, sekize doğru selamlar olsun. Umarım herkes iyidir. Keyifler yerindedir. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa bir günüm var. Kamyon içindeyim. on yedi tonluk veya on dört tonluk, tam yani dikkat etmedim ama on yedi tonluk diye biliyorum. Ee, Stoneridge Tacho makinemiz var değerli arkadaşlar. Size bugün e, tacho yani manuel girişleri takoda nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım iyi bir video olur. Bu Stoneridge'ler biraz farklı diğer normal kullandığımız takolara e, kıyasla. Ama bunlar da çok öyle zor değil. Önce kartımızı koyuyoruz arkadaşlar. Çift yukarı doğru bakıyor. Ben bunları çok sevmiyorum arkadaşlar, bu takoları. Şimdi benim başlama saatim yedi kırk beş arkadaşlar, on üç dakika sonra kartı koyuyorum. O yüzden şimdi şöyle dünün e, mesela dün akşam yedi ellide bitirmem gerekiyordu. İşte yedi ellide nasıl bitirdiğimi burada size göstereceğim. Sonra bugün e, e, işte o moladan sonra saat yedi kırk beşte nasıl başladığımı da buradan sizlere göstermeye çalışacağım değerli arkadaşlar. Şöyle ekrana dokunalım, oraya konsantre olsun. Şimdi kartımızı içeri ittik. Welcome diyor, hoş geldiniz diyor arkadaşlar. Hemen oradan kartı tanıdı. Dün akşam çıkış saatini gösteriyor. yedi otuz ikide kartı çıkarmışız. Bu diyor, bu şu saate kadar mola mı aldın? Hani yani rest modunda mıydın? Yani yatak dinlenme. Ben hayır diyorum değerli arkadaşlar. Yani manuel giriş yapmak ister misin? Evet. Dün şimdi buradan değerli arkadaşlar bunu başka iş, çünkü yirmi dört on bir on dokuz otuz ikide kartı çıkardım. Onu oradan devam ettireceğim değerli arkadaşlar. Şimdi burada da okeyledikten sonra görüyorsunuz ekranda yirmi dörde getirdim geri değerli arkadaşlar. Şimdi saati seçiyorum. Bir sonrakini, yani akşam, dün akşam on dokuz otuz ikiden on dokuz elliye kadar başka iş yapmış gibi görüneceğim arkadaşlar. Yani bu çarpı e, iki çekiç başka iş yapıyorsunuz anlamında. Şimdi yirmi dört on bir, yirmi dört on bir, on dokuz otuz ikiden on dokuz elliye kadar yine çalışmış görünüyorum. Çünkü bitiş saatim on dokuz elli. Okeyliyorum arkadaşlar. Şimdi on dokuz ellide bu kez bitiş yaptık. Evet, İngiltere seçiyorum. Akşam, dün akşam yirmi dört on bir on dokuz elliden bugün sabah yedi kırk beşe kadar Dinlenme, mola yani arkadaşlar. Şimdi burada bakın tarihi görüyorsunuz, yirmi beş on bir yedi elli sekiz diyor. Ben bunu yedi kırk beşe getireceğim arkadaşlar. Onu da birazdan açıklayayım size. Şimdi yedi sonra şey aşağı basıyoruz değerli arkadaşlar. yedi kırk beşe kadar. Çünkü başlama saatimiz oydu. Şimdi dün akşam yirmi dört on bir on dokuz elliden yirmi beş on bir yedi kırk beşe kadar bu kez dinlenmiş oldum arkadaşlar. Okeyliyorum. Tekrar söylüyorum. on dört pardon yirmi dört on bir on dokuz elliden yirmi beş on bir yedi kırk beş sabah. Okeyliyorum arkadaşlar. yedi kırk beşte işbaşı diyor. Onu okeyliyoruz arkadaşlar. Yine İngiltere'yi seçiyorum. yedi kırk beşten yedi elli sekize kadar da yine arabanın kontrolünü falan yaptığım için başka iş seçiyorum arkadaşlar. Yine bu çarpı. Yani iki çekiç. Çekice benzetebilirseniz artık tabii ki. Yani yirmi beş on bir, yirmi beş on bir sabah yedi kırk beşten sıfır yedi elli sekize kadar başka işler yaptım arkadaşlar. Other works İngilizcesi. Şimdi bunu da okeyliyorum değerli arkadaşlar. yirmi beş on bir, yirmi beş on bir, sıfır yedi kırk beşten sıfır yedi elli sekize kadar diğer işler. Okeyledim. Ee, çıktısını istiyor muyum? Hayır. Ee, onaylıyor muyum? Evet. Sürüşe hazırsınız diyor. Yani bu Stoneridge Tacho e, makinelerinde manuel girişler bu şekilde yapılıyor değerli arkadaşlar. Umarım faydalı bulursunuz. Ee, bir de normal bizim tırlardaki standart takolarda nasıl yapılıyor onu da bir videosunu çeker gösteririm arkadaşlar. Hepsi çok basit. Yani artık yapa yapa hepsini öğreniyoruz. Bir de şu ana kadar mesela bakın ben şimdi toplamda kaç dakika olmuş? on yedi dakikadır başka iş yapıyorum görüneceğim değerli arkadaşlar. Buyurun bakın. Arkadaş çıktı. Birazdan ben de çıkarım. Evet. Bakın orada on yedi dakika gösteriyor arkadaşlar. on yedi dakikadır başka iş yapıyorum. Evet. Bugünkü videomuz böyle. Değerli arkadaşlar. Umarım faydalı bulursunuz. Herkese İngiltere'den kucak dolusu selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.